Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün avokadolu bir salata yapıyoruz. Gerçekten diyetteyseniz çok iyi olacak bu salata sizin için. Hemen malzemelerimizi sayalım. Çörek otu var istediğiniz kadar. Zeytinyağı, avokado, e, salatalık ve marul ya da kıvırcık fark etmez. Şimdi ilk önce şundan bahsedeceğim. Avokadonun nasıl kesildiğini de göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Evet, şimdi avokadomuzu aldık arkadaşlar. Ben şimdi size göstereceğim. Şimdi şöyle başlıyorsunuz. Ortadan böyle geze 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 kesiyorsunuz. Hemen ben kesip geliyorum. Şimdi söylemek istiyorum. Kestim. Bu siyah kısma e, olsa da hiçbir şey olmuyor. Daha önce yedim avokado arkadaşlar. O yüzden söylüyorum. Hiçbir şey olmuyor. Direkt yiyebilirsiniz. Bu çürümüş anlamına gelmiyor. Şimdi bunu kaşık yardımıyla şurasından başlayıp içine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde doğruyoruz avokadolarımızı. Bakın bu şekilde. Avokadomuzu, salatalığımızı ve marulumuzu doğrayıp hemen devam edeceğiz. Bu şekilde doğradım. Burada avokadolarımız, salatalıklarımız ve kıvırcık ya da marulumuz. Böyle derin bir kaba bunların hepsini ekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini koydum arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor ve şimdi biraz zeytinyağı ekliyoruz. Çok da eklemeyin. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi çörek otlarımızı ekliyoruz. Şimdi bunları kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Şimdi tadına bakıyoruz. Hepsinden şöyle aldım ve hadi bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hoşça kalın.